Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda transfer masasında sürpriz bir isim var. Beşiktaş Atletico Madrid'in golcüsü Alexander Sörloth'u listeye aldı. Norveçli yıldız için Newcastle'da devrede. Süper Lig'de hücum hattına takviye planlayan Beşiktaş devre arası transfer dönemi için golcü arayışına hız verdi. Siyah beyazlı yönetim özellikle Avrupa'da forma şansı bulmakta zorlanan oyunculara yönelirken gündemde flash bir isim var. Alexander Sörloth. İspanyol ekibi Atletico Madrid'de istediği süreleri alamayan Norveçli daha fazla oynamak için yeni bir kulüp arıyor. İspanyol basındaki bilgilere göre Sörloth gelecek yıl Dünya Kupası öncesinde düzenli forma giyebileceği bir takıma gitmeye sıcak bakıyor. Beşiktaş'ın bu durumu fırsata çevirmek için futbolcunun temsilcisiyle temasa geçmeye hazır olduğu bildirilmiş. Sörloth'un transferi konusunda Beşiktaş'ın yalnız olmadığı, Premier Lig'den Newcastle'ın da devrede olduğu aktarıldı. Aynı zamanda Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de Sörloth'u istiyor. Yönetim rekabetin farkında olarak bu hamlede stratejik davranmayı planlıyor. Sörloth'un transferi gerçekleşirse Beşiktaş hücum hattında hem fiziksel hem de bitiricilik açısından önemli bir kazanım elde etmiş olacak. İngiltere Premier Lig takımlarından Newcastle, Alexander Sörloth'un durumunu yakından takip ediyor. Teknik direktör Eddie Howe'un beklentileri karşılayan Sörloth'u izlemek için Newcastle'ın gözlemci gönderdiği gelen bilgiler arasında. Sörloth'un adı daha önce Beşiktaş ve Fenerbahçe ile sürekli anılmıştı. Yakın zamanda Sörloth ile Fenerbahçe'nin ilgilendiği iddia edilirken Sarı lacivertlerin bu transferde nasıl bir yol izleyeceği merak konusu. Bu sezon Atletico'da on bir maça çıkan Sörloth iki gol kaydetmişti. Bir dönem Trabzonspor'da da forma giyen Sörloth'un Atletico Madrid ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar kontratı var. yirmi dokuz yaşındaki santrforun değeri yirmi beş milyon euro. Sörloth ile bir süredir ilgilenen İstanbul devi Fenerbahçe'nin Ocak ayında En-Nesyri'nin takımdan ayrılması durumunda bir santrfor transferi yapacak olması bu ismin de Sörloth olma ihtimalini yükseltiyor. Futbolcunun Madrid'den ayrılmak istemesi hem Fenerbahçe'nin hem de Beşiktaş'ın işini kolaylaştırabilir. Bakalım Sörloth Türkiye'ye gelecek mi? Türkiye'de hangi takıma gelecek veya Türkiye'yi hiç tercih etmeyecek mi?